Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kuzey ve bugün Ayaz'la beraber Murder Mystery iki oynayacağız. Yani katil kim iki. Yanımda Ayaz var.
Hoş gel. Abi ya.
<laughs> Kafası karıştı. Neyse abi.
Arkadaşlar merhaba.
Biraz yankıma yapıyor. Çünkü son ses açtık. Ben innocent'im, sen desin.
Kanka yemin ediyorum murder.
Tamam arkadaşlar, biz takım olduğumuz için e, birbirimiz, ben seni takip ediyorum, lütfen öldürme. Senin silah otomatik. Arkadaşın geldi. Balagaz midir nedir? Onu da öldür.
Herif nasıl?
Aa, alabilir miyim bir silahını? Kardeş. Arkadaşlar biz şey Ayaz'la şey yaptık. Oha. Arkadaşlar şey yaptık. Ee, e, arkadaşlar benim silahım eskiden bayağı bir güçlüydü. Ha, çok nadirlerdi. Ama e, Ayaz bana gördüğünüz gibi legendary şey Ayaz!
Bak bak.
Oğlum ben bir şey anlatıyordum ya. Ayaz ya. Oğlum ne yapsın ya?
Wokół tyle pięknych dup, na przywale albo wcale. Dziś się bawię doskonale. Życie jest tylko jedno, nie bawię Weekend lecę melanża, moje ziomki ze mną.
Orada ölmüşüm, yazık bana ya.
Pierdolę to co było
Birisi saklanıyor, birisi Balagazi'nin orada. Bala
Başka kimse var mı?
Kaç kişi? Bir, iki, üç. Üç kişi var. Birisi çok...
Bana gel.
Abi bak birisi sen... Oha burası neresi?
Şeyin içine.
Abi su, su şeyinin içi. Bak ben sana anlatacağım. Seni izleyeceğim şu an. Ayaz. Bak kanka. Ee, bir yerde mutfağımsı bir şey var.
Kanka
Böyle. Ayaz abi ilerle biraz. Ben sana tarif edeceğim. İlerle onu, o kızı öldür.
öldüremem ki. Kanka adamlar orada.
Abi boş ver oğlum. Ben sana tarif edeceğim işte. Birisi arkada saklanıyor A F K gibi.
Hop. Ha.
Oo, bayağı iyiydi.
Adam nerede kanka?
Abi orada, abi orada abi. Bak. Abi yankımaya bak ya. Çok kötü yankıma yapıyor. Aha. Bak şimdi kanka bak yukarı çık. Bir oda odalara, odalara giriliyorsa odalara bak. Tamam aşağı in.
Halen orada saklanıyor ya. Çıkacağı da yok galiba. Bak kanka şeye git. İleri git, ileri git, ileri git. Ee, ben sana söyleyeceğim hadi. Şöyle bakayım şuradan bir. Böyle mutfağı biliyor musun mutfağı?
Ha o zaman orada.
Bak şu suyun içinde şu suyun.
Ha dur, bir dakika öldüremedim. Ben nasıl öldüremiyorum? Abi bıçak fırlatamıyorum ki.
Fırlat abi. Aha ha ha yapıyor.
Ya abi kime sok ya, nasıl öldüremiyorum?
Aa kaçtı Ayaz.
Kime sok kanka? Zaman zaman.
Ya. Oğlum.
Bir tek o kalmıştı değil mi?
Aynen sadece o kalmıştı.
Rırırın aman boşver.
Neyse hadi gel map seçelim.
Ya bir Aman ya.
Abi. Ne? <laughs>
Seni öldürdüğüm için özür dilerim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok lan.
Abo.
Şuradan bir de şerif seçilirse güzel olur. Direkt Ayaz'ı vuracağım. <laughs> Lan.
No. Please. No, please. No.
<laughs>
Okay, George.
Ayaz bir şey soracağım. Bir dakika. Innocent'im ya. Sen şeyleri görüyordun ya kanka.
Lan yine mi kanka yine mi?
Vallahi mı?
Neredesin kanka? Şerifsiz. Şaka.
Vallahi mı?
Şaka şaka.
Oha lan.
Ama sen murder olsam iyi olurdu. Gel. Gel murder.
Şerif falan mısın?
Yo.
Hı, Balagaz bize takılmasın ya. Gel. Bence onu arkadaşlıkla at ya, boş ver.
Gel. Gel. Herkesten ben çalıştırayım. Sen de olabilirsin bence.
Yok kanka ben değilim, vallahi değilim.
Ben?
Arkadaşlar ben değilim değil mi? Ben mahkum. Şöyle silahımı çıkarayım da ben vurdum. <laughs> Ben masum bir köylüyüm.
Ama kanka burada bir tane yol var. O havalandırma değil.
Var ya, murderer olduğumda ilk yapacağım iş Balagazi'yi öldürmek olacak.
Yani kanka bence ilk önce proları öldür. İlk sonra sonra noob'ları bırak ki ölmesin. Değil mi?
Aynen.
Değil mi? Bir dakika. Geliyorum.
Aa. Seni şöyle aşağı atayım ben de. Lan ne oluyor?
Ha atma beni.
Attım bile.
Ben kendim atladım.
Ha.
Uy.
<laughs> Uy.
Uy. Uy.
Var ya ben şu kırmızılı bu ben kırmızılı şeyden şüpheleniyorum abi. Kırmızılı burundan.
Ben kimden Biliyor musun?
Abi bu kız değil, bu kız değil, garanti değil.
Ben ben.
Çünkü yanıma gelse beni bıçak. Lan lan lan! Oğlum otuz beş Robux'a face olan adam. Arkadaşlar biz bunu otuz beş Robux olan face olan adam diyoruz. Çünkü noob abi.
Sana adam gel abi.
Adam Robux almış ve gelmiş sadece bu.
Abi benim peşimden geliyor.
Abi ben arkasından yavaş yavaş ilerliyorum. İnşallah beni görmez ve peşimden gelmez.
Hemen
<laughs> Arkadaşlar noob'un noob'unu görüyor musunuz ya? Oo, şerif misin o? Ulan atladı. Noob'a bak. <laughs> Oğlum bu kadar da noobluk olmaz ama ya.
Roblox'un ama noob'sun. Pro değil.
Zıplayamadı. Oraya nasıl çıkmıştınız kanka siz?
Şöyle şu sıfırlardan kanka.
Nereden?
Öldük abi. Aa Şerif de olsun ha.
Ha şuradan da okey.
Bak Şerif vuramıyor ki. Şerif alabilir.
Nerede abi Şerif? Öldür şu Şerif'i ya.
Ben Şerif'ten çok bir şey istiyorum.
Ben de ben alabilir miyim kanka?
Sen alacaksın ne olur. Diyoruz Şerif onu vuruyormuş.
Uy.
Şerif daha saklanıyor.
Ay anda one the one the one the one. Ya yemin ederim bu adamın ee, seni dünyanın en öyle şükür be.
Bak. Bak bak. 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 Bir seferinde vuruyor ya.
Oğlum hele şükür vurdu be. Oğlum ne kadar uzun sürdü.
Ben, ben vuramayacak dedim, vuramadım. Çünkü vuracak dedim. Şimdi vurdu.
Ah hele şükür yani.
<laughs> Şimdi adam orada A F K bir de araya sıkışmış.
Şuna bir trade atayım acaba ne yapacak?
Kanka ben kılıcımı geri alayım, sana bu ikisini tekrar vereyim, olur mu?
Olmaz. He. Ben kalıcı çok sevdim.
Ben Ne yapıyorsun?
Veremem.
Neden olmaz?
Çok seviyorum.
Ama o benim.
Verilen şey geri alınmaz oğlum, artık benim.
Ama kanka ben onu istiyorum.
E ben de vermek istemiyorum. Ne yapalım?
Ama benim bıçağım da o.
E şimdi de benim bıçağım oldu derken innocent.
Murder. Gel sen de abi.
Gel abi öldürüyorsun. Sanki murder'ım.
Bıçağım, bıçağım veriyor musun, vermiyor musun?
Hayır lan, niye vereyim? Artık benim.
Geçin bakalım şuradan. Herkes şuradan geçsin.
Gel abi yanına geliyorum. Öldür abi dur. Gel abi öldür abi. Yanına, yanına geliyorum. Neredesin abi? Yerini söyle öldür.
Şey makinenin orada.
Lan noob. Geçen tur hiçbir işe yaramamıştı.
Bak bu şerif veya murder.
Oğlum sen değil misin lan murderer?
Ya Bana geldi ya.
Balagazi mi öldürdü seni?
Ya bana geldi yüzünden öldüm ya.
Dur dur, Şerif'in kılıcını aldı Pro biri. Kan. Beni duyuyorsan Balagazi amca. İşte bu be. Ne oldu Balagazi? Bu muydu lan? E buydu. Balagazi değil ki.
Hayır, o benim arkadan sıkıştırdı, sonra da öldü, öldü.
Hmm.
Kalbini doğru sürükledi, sonra katil de beni öldürdü.
Bence arkadaşlıktan çıkar ya. Ama sen bilirsin. Factory'e vereceğim ben. Factory.
Faktör ya da faktör.
Gel ben koltuğa oturak Ayaz gel.
Hayır. Bu katillik de, şeriflik de, innocentlik de böyle. Biraz gerçek olsun.
Yumuşakmış he.
Gel dondurma da yiyelim istersen. Ayıcımla oynayayım. Ateş böcekleri alamadım.
Nasıl aldın onları? Neyse umurumda değil.
Hadi.
Aha Innocent. Ya şu videoda bir kere murder olamayacağız mı?
Innocent.
Bu da son eldi zaten. Neyse arkadaşlar bu turu direkt atlayalım biz bence. Ben bir murderer olup geliyorum.
Biz bir saattir uğraşıyoruz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir saat geçti halen innocent olamadım.
Video yok abi, video yok, video, video yok.
Arkadaşlar biz şey yapmaya devam hadi. Arkadaşlar bir on beş dakika daha geçti. Halen innocent, innocent. Bir kere şerif bile olamadım. Arkadaşlar şimdi size gelin buradan isterseniz profilimi göstereyim. Öldüm zaten. Arkadaşlar yüzde seksen bir. Innocent altmış iki. Şerif de üç abi. Abi arkadaşlar bu videoda bence murder olamayacağız. E, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.